türksat 3, 4, 5 ve işte 6. Aslında her biri kendi döneminin en yeni teknolojileriydi ve şimdi ise sıra onda. Peki ilk yerli haberleşme uydumuzun bize ne gibi faydaları olacak? Müjde! İnternet hızı, televizyon görüntü kalitesi ve telefon bağlantıları çok daha iyi hale gelecek.
Şimdi biz ilk kez kendi haberleşme uydumuzu, yani 6A'yı, türksat 6A'yı tasarımından, geliştirilmesinden, üretimine, entegrasyonuna kadar hepsini kendimiz yaptık. 2024 yılında biz bunu fırlatmış olacağız.
Peki bir devletin kendi uydusunu üretmesi neden bu kadar önemli?
Şu an haberleşmede siz birisine bağlıysanız o haberleşmenizi sağlamadığı zaman siz bütün iletişiminiz kesilebilir dünyayla. Dolayısıyla gidiş yolumuz biz de yapabiliriz diyoruz. Hem gözlem uydularında hem de haberleşme uydularında dolayısıyla hedef tabii ki daha yüksekti.